Kendi hayatlarımızın mimarı olabilir ve onu istediğimiz gibi inşa edebiliriz. Çünkü düşündüğümüz her düşünce ve konuştuğumuz her söz ile geleceğimizi yaratıyoruz. Bilmelisiniz ki düşüncelerimiz zihnimizden çıkıp evrene gidiyor, orada kabul ediliyor ve sonra deneyim olarak bize geri geliyor. Bu çok basit bir mantık ama günümüzde çoğu insan bunu hala anlamıyor ve çok saçma buluyor. Çünkü bu kadar mucize bir şeyin bu kadar kolay olamayacağını düşünüyorlar. Halbuki düşünce gücü evren kadar eski bir bilgidir. Bu bir evrensel yasadır ve siz onu kabul etseniz de böyledir, kabul etmeseniz de. Fakat nedense düşünce gücü özellikle 90'lı yıllardan sonra duyulmaya başlamış ve sanki biri bir düğmeye basmışçasına tüm dünyada hızla yayılmaya başlamıştır. Siz de istediğiniz gibi bir hayat yaşamak ve kurban rolünden kurtulmak istiyorsanız artık evrenin işleyişini anlamalı ve bu gerçeği kabul etmelisiniz. Her düşündüğünüzde ve her konuştuğunuzda geleceğinizin resmini yapıyorsunuz. Yani aslında bundan sonraki yaşamınızın nasıl olacağını şekillendiriyorsunuz. Bunu kabul etmesi elbette kolay değildir. Çünkü inançlarınız gereği hayatınızın kontrolünün sizde olmadığına inanırsınız ya da bu işin bu kadar kolay olamayacağını düşünürsünüz. Bunun adına ne derseniz deyin. Zira bunu bir kez kabul ettiniz mi, hayatınızda istediğiniz ne varsa onu bilinçli olarak inşa edebilirsiniz. Çoğumuz sadece düşünüyoruz, düşünüyoruz, düşünüyoruz. Ve ne düşündüğümüze, nasıl düşündüğümüze asla dikkat etmiyoruz. Bilhassa bize temkinli olmak ya da gerçekçi olmak adına öğretildiği gibi daha çok negatif olarak düşünüyoruz. Doğru bir şekilde düşünmeniz için kendinizi eğitmeniz gerekir. Özellikle gün içerisinde neler düşündüğünüzü fark etmeniz ve yanlış olanları doğruları ile değiştirmeniz için kendinizi eğitmelisiniz. Düşüncelerinizi doğru kullanmak için tabii ki birçok çalışma yapabilirsiniz. Fakat ben size her gün kendi kendinize şu soruları sormanızı öneririm. İlk soru, ne düşünüyorum? İkinci soru, bu düşüncenin hayatımı şekillendirmesini ister miyim? Üçüncü soru ise bu düşüncenin bana getireceği deneyimi hayatımda ister miyim?
Böylece hayatınızda istemediğiniz birçok şeyi düşünerek ya da konuşarak hayatınıza nasıl çektiğinizi fark etmeye başlarsınız. Bu çalışmayı yapmak biraz zamanımızı alır. Ama düşüncelerimizin farkına varmaya en küçük düzeyde bile başlayabilirsek, yaşamımızda değişiklikler yapmaya başlayabiliriz ve hayatımızın kontrolünü elimize alabiliriz.